Hi guys, daradam. Türkler şok arkadaş. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar yine bir modalla, yeni bir modalla karşınızdayız. Acaba bu modal ne ola ki? <laughs> Bu modal must. Oh, it's a must diye bir ifade var, biliyor musunuz? Bu bir zorunluluk, bu bir gereklilik falan gibi. Yani artık must'ı modal olmaktan çıkarmışlar. Kelime yapmışlar. Why, why, why? Why? Why must I do this? Niye bunu yapmalıyım falan gibi. Şimdi arkadaşlar önce kullanımına gelelim. Ne demiştik? Modallar çok tatlı, modallar çok kolay, modallar tense'ler gibi değil, modallar bizi üzmez ta ki modal perfect'ler çıkana kadar. <laughs> Böyle de hevesinizi kursağınızda koyarım yani. Evet, şimdi bu arkadaşlar must'tan sonra da yalın fiil kullanıyoruz. Olumsuz yapmak istediğimizde must not
Mustn't. Must not, mustn't.
ve mustn't. Evet, nerede kural tanımazlar? Must'ı sevmeyeceksiniz <laughs> dermişim. Must'ı başa çekiyoruz arkadaşlar. Soru oluyor. Hemen şimdi hepsini örnek vereceğim. Mustn't'la da olumsuz soru olur tabii ki. Bunu mustn't diye filan okumayalım. Mustn't. Aa, evet. Ve info question'larda da soru kelimesiyle infolarda başına bir soru kelimesi geliyor. Devamı aynı. Ne demiştik? Çünkü İngilizce'de sorunun soru olmasının ilk şartı abdesttir falan der. <laughs> Sorunun soru olmasının ilk şartı arkadaşlar soru yardımcı fiilin fiilden önce, aman özneden önce gelmesidir. Şimdi bunları yapalım. Must'ı örnekleyecek olursak Show must go on. Freddie Mercury'den. Evet. Show must go on. Mustn't'a gelince you mustn't park here. Buraya park etmemelisin. Must'la soru da yani must I do this? Yapmalı mıyım? Hakikaten tam bunu örnek verme için kullanacak bir şey yani. Must I do this? Çünkü bunda yani gereklilik anlatırken aslında have to dediğimiz bir yapı var. Zorunda olmak yapısı. Onunla sorarsak daha güzel olur. Do I have to do this? Ya da do you have to do it? Yapmak zorunda mısın?
Zorunda mıyım?
Hangisi en büyük zorunluluk?
En yani adıyla sanıyla zorunluluk anlatmanın dili have to'dur.
Hmm.
Aynen yani yaptırımla karşı karşıyasındır yapmadığın takdirde. Şimdi no.
Must'la değil mi?
Must'ın şey olumsuzu şeydir.
Ama trafik ışıklarında must'lar geçer.
Kuraldır. Aynen.
Yapmak zorunda.
Tabela dili diye bir şey var.
Hı.
Mesela may de öyle. Tabelalarda daha geçerli. O yüzden şey olarak düşünme.
Ha.
Yani misal veriyorum, örnek veriyorum. İş yerinde kravat takmak zorundayım derken I have to wear a tie at work dersin.
Takmazsan olmuyor yani.
Aynen. Aslında must ve have to birbiri yerine kullanılabilir. Sadece şunu demek istiyorum.
Hı hı.
Have to'da böyle bir zorunluluk dili olma durumu var, evet. Ama nasıl Türkçe'de gerçekten zorunda olmadan da zorundayım diyebiliyoruz. Aynı onun gibi İngilizce'de de zorunda olmadan da zorundayım diyebilirsin.
Hı
Yani mesela Türkçe'de şöyle cümleler duymuşsundur. Ay ben bu ojeyi sürmek zorundayım. Ben bunsuz şuradan şuraya gitmem falan diyor mesela.
hı.
Gerçekten böyle bir zorunluluk var mı? Tabii ki yok.
Hı hı.
Ne diyor? Yani kişi dil olarak onu kullanıyor yani. Dolayısıyla sen bunu İngilizce'de de görüyorsun.
Hı hı.
Gerçekten zorunda olmadan da yani mesela ay annemin doğum günü hediye almak zorundayım diyebilir bir insan. Orada I have to da diyebilir, I must da diyebilir.
Hı hı.
Ama gerçekten senin işte burada hız sınırı 50 ise 60'la gitmemen gerektiğini, yani daha doğrusu 50 ile gitmen gerektiğini anlatan şey yapı have to'dur.
Hı.
You have to do 50 miles an hour here filan gibi. Okay?
Okey.
Buna da what must we do? Ne yapmalıyız? Soruyu sordu mesela. Şöyle şöyle bir durum var, böyle böyle bir durum var. Bunu çözmek için ne yapmalıyız filan diyeceğiz zaman what must we do diye sorabilir. Hep öznelerimiz aynı özneler olmasın. Başka özneyle de yapalım. Where must they hide it? Nereye saklamalılar onu filan gibi. Gördüğünüz gibi bunlar must'ın fiziki kullanımı. Cümle içinde nasıl, neyi nereye koyarak must'ı kullanacağınızın örnekleri. Şimdi must'la neler anlatırız? Ona gelelim efendim. Burayı siliyorum. Evet. Yazmayan kaldı mı arkadaşlar?
Hocam bir yere girerken mesela ya da işte bir şey alırken, isterken böyle kibarlık için must değil herhalde onu. May'le mi?
No.
Could. Onlar daha farklı bir modal mu kullanıyor?
May I have ile isteyebilirsin. En kibar bir şey bence.
Must I have dersin.
May I have your attention please?
Hmm.
Kimin şarkı? O da bir şarkıda geçiyor.
Bana vermek zorundasın. Mecbur vereceksin.
Ha tamam, Slim Shady de geçiyor.
Evet.
May I have your attention please? Attention s'il vous plaît. Attention please de arkadaşlar işte. Dikkat lütfen.
Hmm.
Dikkatinizi buraya alabilir miyim gibi. Lütfen buraya dikkat edebilir miyiz arkadaşlar falan gibi bir ricada bulunacaksanız. Must'ın içinde niye may anlatıyoruz?
<laughs> Pardon hocam.
Kişiliğimiz renkli.
Evet.
Sıradanlık bozuyor bizi falan dermişim. Şimdi arkadaşlar böyle bir Must'la ne anlatırız? Number one.
Hmm.
Must. Obligation.
What obligation ne demek hocam?
Obligation. Dararara. Obligation zorunluluk demek.
Ha.
Hatta oblige fiilinden türer. Ve bu oblige fiilini edilgen kullanırız. I'm obliged to do it. Bunu yapmaya mecburum. Zorlandım buna. Yani mecbur bırakıldım filan gibi. Obligation da gerekliliktir, zorunluluktur. You must listen to me. Beni dinlemelisin. You must listen to me, Tom. Bir cisim yaklaşıyor <laughs> filan. İki, must'la arkadaşlar yine possibility. Ama bu high possibility. Hani deduction yaparsın ya, aa, ışıklar yanıyor, Jane evde olmalı filan. Kesin yani %90 evdedir anlamında. Aa, bu doğru olsa gerek filan derken mesela this must be true.
Bunu çok duydum. This must.
Bak bu da can't be true. Zaten olasılık dilinde arkadaşlar yüksek olasılığı must'la verirsiniz. Yüksek olasılıkla ihtimal vermemeyi de can't'la verirsiniz. Bir nevi must'ın olumsuzu olasılık söz konusu olduğunda can't'tır. Okay. So this must be true dediğinizde bu doğru olsa gerek. You must be happy. Mutlu olsan gerek. Yani sınavları geçmişsin. Bravo. You must be happy. Number three arkadaşlar, high recommendation. High recommendation bir şeyi yüksek oranda tavsiye etme. Ama tavsiye ederken nasihat türünden değil tabii ki de. Bir şeyi yaptınız, çok beğendiniz. Ben yaptım, sen de yap. Yani şundan yedim, git sen de ye. Şuradan işte ders aldım, çok beğendim, git sen de al filan gibi. Bu high recommendation'lar için must'ı kullanıyoruz. You must try this. Bu arada bu biraz British oluyor aslında. Amerikan İngilizcesinde should bunun için daha yaygın. You should see this. Bir şey böyle izliyor, video çok beğendi. Aa Tuba gelsene şuna bak, bakman lazım filan. You must see this ya da you should see this denir. High recommendation dediğinde. Mesela işte have to ile bunları yapmıyorsun. Have to ile high recommendation yapmıyorsun. Anlatabildim mi? Dolayısıyla orada ayrılıyorlar birbirinden. Normalde gereklilik söz konusu olduğunda her ne kadar adıyla sanıyla zorunluluk have to'dur desek de must ve have to birbiri yerine kullanılabilen şeylerdir. O yüzden speaking hayatınız için bunun bu kadar derdine düşmenize gerek yok. Ben bazen kaynaklarda ya da anlatımlarda görüyorum içten gelen zorunluluk, dıştan gelen zorunluluk. Bu arada olumsuzları söz konusu olduğunda şeydir de tam tersi bir durum var. Olumsuzlarında mesela gerekli hissettirmeyen şey don't have to'dur. Mesela have to yapmak zorunda olmak anlatıyor ya. You don't have to dediğin zaman da zorunda değilsin. You don't have to come if you don't like. İstemiyorsan gelmek zorunda değilsin. Okay? You mustn't dediğinde yapmamalısın. Yani mesela mustn't yasak dilidir. Sigara içmemelisin burada. You mustn't smoke here. Ya da you mustn't park here. Buraya park etmemelisin. Ne olabilir başka? You mustn't eat in the class. Derste yemek yememelisin. Mesela artık kalmadı tabii, bütün dersler online olduğu için. Evet. Must'ın hikayesi de böyle arkadaşlar. Ve show must go on değil şu anda. The lesson must finish now diyerek bitiriyoruz.